Anayasamızda bir hüküm var. Gösteri ve toplantı izin alınmaksızın yapılabilir deniyor. Taksim için yasak getiriyorsunuz. Yasak getirmekle kalmıyorsunuz. Ayrıca İstanbul'da sıkı yönetim uyguluyorsunuz. Otobüsler çalışmıyor, metro çalışmıyor, vapurlar çalışmıyor. Yurttaşlar miting alanına gitmesinler diye. Neden? Hangi demokratik anlayış bu? Bu anlayışı kabul etmek mümkün mü? Efendim, marjinal gruplar olay çıkardı. Ben merak ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri ne zamandan beri marjinal gruplar olarak adlandırılmaya başlandı? Kıbrıs'ta da 1 Mayıs bayramı kutlandı. Olay çıktı mı? Hayır. Geçen yıl Taksim'de 1 Mayıs bayramı kutlandı. Olay çıktı mı? Hayır. Yapılan düzenlemeler, getirilen yasaklar kesinlikle ama kesinlikle Türkiye'nin adını demokrasi açısından lekeleyen bir davranıştır. İnsanlar gösteriyi devletin gözetiminde ve korumasında yaparlar. Kimsenin burnu kanamasın diye. İnsanlar şu anda hastanede yatıyor. Neden? Geçen yıl olmadığı da bu yıl neden oluyor? Hak İş'in Taksim Meydanı'na polisin gözetiminde ve korumasında gitmesi, hükümetin gözetiminde ve korumasında gitmesi işçilere hakarettir.